Selamünaleyküm arkadaşlar. Size bu güzel köpeklerle açayım dedim. Nasıl güzel komşumun köpekleri. Dört tane. İkisi de orada. Ne güzel yatmışlar. Tavuklarını, köpekleri görünce heveslendim. Çok güzel tavukları, horozları komşum. Böyle yürüyüşe çıktım sabah sabah. Pış pış. Gel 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 gel. Gel. Gel kom koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel gel gel. Şunlar arkadaşlar sabahleyin benle uyu. Gel. Gel gel gel. Üç tane, birisi de orada. Gel gel gel. Ne güzeller. Oturdu buraya birisi. Gel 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 gel. Gel. Gel sen de gel gel. Şunların güzelliklerini arkadaşlarım. Tülay görmedi komşum. Bunlar birisi nereye gitti? Dört tane mi? Üç tane mi? Doluydu burada. Ay ya. Sabah kalkmışlar erkenden. Gelin bize gidiyoruz. Hadi gelin buyurun. <laughs> Arkama geliyorlar bir de ısırırlar mı bilmiyorum. İlk defa gördüm. Ay ay. Piş, piş, piş. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gelin size ekmek vereyim gelin. Ay ay. Herhalde ısırmazlar ya, yavru bunlar. Ay korkuyorum, ayağıma gelmeyin. Ah. Gel gel gel. Size böyle çekeyim dedim. Ay çok güzeller yavrular. Burada olsak birinde biz alırız. Burada değiliz. Sonra kim bakacak? Ay horoz ötüyor. Sabahın güzellikleri. Sabah 6. Size böyle güzel köyümden yine çok güzel bir manzaralar çekiyorum. Çok güzel. Komşum da su getiriyor Fadime bacı. Böyle bura babamgilin harmanıydı. Rahmetlimin. Burada yine komşumun bahçesi. Burada bizim evimizin yolu. Çok güzel. Burada kız kardeşimin evi bana 100 metre falan. Çağırsam bağırsam gelir duyar yani. Çok iyi oldu bana yakın. Yine hep taş yaptırdılar. Gerçekten villa köşk oldu bacımın evi. Köşk gibi. Burada komşumun evi. Hür abla gene taş duvar. Böyle yeni yerlere hep yaptırdılar arkadaşlar. Çok böyle Osmanlı tuğralı şey yaptırmışlar. Çok güzel.
Böyle evi her taraf yapıldı. Bu da köyümüzün güzelliği diyorum. Şuna köyde de böyle güzel köşk ev olmuş. Burayı da kamelya yapacaklar. Hemen köy biz 2-3 dakika arkadaşlar. Benim ev yukarıda. Bununki de biraz aşağıda. Bak köyün sütçüsü de geldi. Sabah erkenden sütleri alıyormuş. Bacım güle güle otur. Misler gibi oldu. YouTube'umda izlersin. Çok güzel, her tarafı temizlediler ustalarım. Gittiler. Buraya kamelya konacak inşallah. Burada komşu Mürablagil'in evleri. Böyle onun da kamelyası, asmaları var. Bu da Mehmet köyümüzün. Burada hep evlerimize bakıyor sağ olsun. Böyle iniliyor arkadaşlar dümdüz. Buradan böyle babamgilin eve iniyoruz aşağıya. Böyle arkadaşlar yağmur yağdı ya, her tarafı yemyeşil oldu. Buradan kız kardeşimin evinden bizim ev. Böyle yaya yolu var. He valla bize de gelmiyor Fadime bacı bir haftadır falan. Bir kere geldi. He. Yok he. Hadi güle güle, iyi günler. Sular yokmuş da komşumun. Burası onun bahçesi. Burası da bizim yakın komşu. Yalnız yaşıyor. Geldik evimize. Kız kardeşimden 2-3 dakika falan, 2 dakika. Çok istiyordum. Onun olsun yanımda, yakınımda olsun diye. Böyle bizim evimiz, kapımız. Böyle eşim hep tel yaptı. Duvarlar tabii. Böyle gidiyor arkadaşlar. Çok şükür Rabbim herkese versin. Geliyoruz. Evimizde rahatça yiyoruz, içiyoruz. Böyle salıngacım, kamelyam aşağıda. Kayısı ağacım da çatıyı açtı gidiyor.
Ay, arılar şeyler arkadaşlar, mis gibi bir doğa, güneş var. Hava bugün çok güzel. Buralar böyle çardak. Burada komşularım benden biraz aşağıda. Size sabah sabah böyle bir çekim yapayım diye düşündüm. Orada da at var. Ha, bizim köyümüzde bir tane zaten. Böyle evimizin arkası burası da dün belliyordum. Burada yürüyüş yolu. Geçen yıl çok yürüyordum. Bu sene hiç gitmedim de yürümedim de. Sizlerle yürüyeyim. Ben çok severim yürüyüşü. Ben günlük 10.000 adım atıyordum. Ama bugünlerde hiç yürümüyorum. Burada çünkü iş çok. Gelen giden çok. Misafirler çok. Ay, Arzu ablanın tavukları. Böyle arkadaşlar, size tavukları göstereyim. Ne çok tavuklar var maşallah. Burada olur mu? Burada hep böyle şey yapıyor yoksa. Ay o da öttü sabah sabah. Sabah 6.30. Ben dışarılardan böyle daha komşum kalkmadan ben tavuklar kendisi mi çıkmış bilmiyorum. Ne güzel ötüyorlar. Sabaha müjdeliyorlar. Böyle odununu getirmiş kışlık hazırlığı. Böyle sarı gül bahçesi çok güzel, kendilerine ait. Benim mahallem burası küçücük. 3, 4, 5 tane eviz burada. Bir de yeni yapılıyor herhalde. Burası da komşumun bahçesi. Taşlar böyle kabaklar, çiçekler açmış. Buraya yeni yapılıyor. Bizden bir daha ileride biraz. Böyle orada da bir komşum var.
Böyle arkadaşlar evimin altı burası da. Böyle tarlalar biçer biçmiş. Her taraf çok güzel. Mis gibi koku yaydı her taraf. Sabahın güzellikleri diyorum. Horozlar ötüyor. Bu da köyümüzün atı. Buraya bağlamışlar. Burada her gün yayılıyor. Her yeri değiştiriyor. Ay çok güzel. O da bana geliyor. <laughs> Ay atı ne diyorlar ya. Gerçekten unutuyoruz ya. Nasıl çağıracağımızı bilmiyoruz. Gel gel. Gel mi diyecek? Gel bir şey diyorlardı ya. Bakıyor böyle. Size atı çekeyim diye indim. Burada komşumun bir evi. Bunlar da herhalde daha kalkmamış. Herkes yatıyor. Ben Fadime ayakta. Ay çok tatlı maşallah. Pırıl pırıl. Köyümüzde bir tane at var arkadaşlar. Orası işte bizim evimiz. Bura bir komşunun, bura bir komşunun. Yukarıda iki tane daha var. Biz de burada bir mahalle olduk. Köyümüzde burası camimiz. Hemen zaten 3-4 dakika yürüyerek. Buradan herhalde buradan geri çıkayım. Böyle bura bir komşunun, bura bir komşu yaptırıyor. Burası da bizim. Sabah sabah ne güzel ötüyorlar. Ay mis gibi iğdeler kokuyor. Böyle bura iyi de. Yürüdüm arkadaşlar ta köyün üstüne. Ay komşumun ne güzel ötüyor horozlar. Böyle evimize. Bura çok güzel havalı. Yürüyüş yolu var. Evime geldim. Evime benim. Güzel evim. Küçücük. <laughs> Böyle sizlere sabah yürüyüşü yaptık saat 6'da. Mis gibi hava aldım, oksijen. Gerçekten arkadaşlar ciğerlerim sanki şey oluyor. Böyle bizim burada da Morel Pınarı var. Çeşmesi, inşallah çıkabilirsem oraya çıkacağım bir günde. Geldim evime. Dolaştım her tarafı. Ay eşim de beton yaptı ya dün, kamelyanın altını şey yapıyor. Dün orayı yaptı, çok güzel oldu. Suyu kapatayım mı? Burayı şey yaptı, buraya çeşme. Ne? Ama patlıcan da. Ne kedi ne mi şey yaptı acaba? Ama o zaman bir ben de yağmur yağdı içeri koydum ya. Olsun toplar. Nasıl güzel yıkanmış. Böyle masam dışarı koyduyduk, dün burayı yaptı. Kamelyanın altını. Burası da bahçem gene. Meryem gene izle bacım. Ha gene koyuyorum. Çok sevdim diyor arkadaşım, okul arkadaşım. Bahçeni diyor. Nasıl domates var. Küçük kayısı. Herkes yatıyor, biz ayaktayız arkadaşlar. Böyle buraya güneş açıyor, köşeye geliyoruz, ısınıyoruz. Biraz sonra çok sıcak olacak.
Hoşça kalın canlar. Dostça kalın. Fadimenin Hayati YouTube kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayalım. Destek olalım.